Paşam, şükürler olsun geldiniz. Çıkarın beni buradan.
Otur. Sakin ol. Sen vazifeni yaptın. Merak etme. Çıkacaksın buradan.
Paşam, hain olarak burada kalırsam ben mahvolurum. Ben vatanıma hizmet için geldim. Anama babama ne derim? Hem siz şahitsiniz. Sizin emrinizi yerine getirdim.
Merak etme. Kimseye hesap vermeyeceksin. Ben senin ne kadar şerefli bir asker olduğunu biliyorum. Hadi yemeğini ye, suyunu iç. Ben halledeceğim. Merak etme. Biz bu devlete bütün ailemizle hizmet ettik. Hiçbir vakit aklımızdan ihanet geçmedi. Hünkârımıza büyük bir minnetle bağlıydık.
Bağlıydık dediniz.
Evet, bağlıydık. Bir gün bir haber geldi. Kardeşim Mehmet Paşa sürgün edilmiş. Hem de hiç suçu günahı yokken. Üzülüyorum. Bunu yaptığım için çok üzülüyorum. Ama Abdülhamit benim kardeşimi yok etti. Sürgünde bir ölüden farkı yok.
Suyla birlikte çok kuvvetli bir zehir içtin. Seni öldürmeseydim, senin gibi şerefli bir subay cezamı Abdülhamit'e bırakmazdı.
Paşa, hamdolsun. Mahşerde hesabını görecek olan Allah'a.